O gün herkes annesinden doğma çırılçıplaktır. O günün korkusundan hiçbir insan ne birbirine bakabilir ne de gözü başka bir şey görebilir. Kişinin annesinden, babasından, kardeşinden, çocuklarından kaçacağı bir gün. Yeryüzüne gelmiş her insan ve cin topluluğu yeniden diriltilir ve bir alana toplatılır. O gün bir takım yüzlerin parlayacağı ve bir takım yüzlerin kapkara kesileceği bir gün. Öyle bir gün ki ağızlar mühürlenir, artık eller ve ayaklar konuşmaya başlar. Artık ne bir kurtarıcı ne de bir dost bulabilirler. Mahşer günü. Artık sura üfürülmüş. Bu suretle hepsini mahşerde toplamışızdır. Mahşerde çok büyük bir hararet ve susuzluk olacak. Güneş tavan boyu yaklaşacak. O günün dehşetinden insanlar, "Ey Rabbimiz, cehenneme gidecek de olsak bizi bundan kurtar" derler. İğne atılsa yere düşmeyecek bir kalabalık olacak. Mahşerdeki hesap 50.000 sene sürecek. Allah'ın emri ve hükmü 7. kat semaya tecelli edecek. 7. kat sema müthiş bir gürültü ve sarsıntıyla 1. kat mahşer alanına kadar bütün sema yıkılacak. Bu zamana kadar ne bir kulak öyle bir sesi işitmiş, ne bir göz öyle bir dehşeti görmüş. Melekler mahşer alanına saf saf dizilmiştir. O dehşetli mahşer alanına 70.000 zincirle cehennem getirilir. Her bir zinciri 70.000 melek tutar. Cehennem öyle dehşetlidir ki, melekler cehennemi zapt etmekte zorlanır ve cehennem sürüklene sürüklene getirilir. İnsan ne yapacağını şaşırır ama o gün ona yardım edecek kimse yoktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Mahşerde kıyamet gününde hepiniz bir yere toplanacaksınız ve orada tutulup durdurulacaksınız. 70 sene boyunca hesap başlamayacak. Tarafınıza bakılmayacak.
Aranızda hüküm verilmeyecek. Hepiniz mahsur kalacaksınız. Bu süre dünyadaki salih müminler için dünyada kıldıkları sabah namazının 2 rekatı gibi gelecek. Ağlamaya başlayacaksınız. Ağlamaktan gözyaşınız kesilecek. Sonra kan ağlamaya başlayacaksınız. Öyle kalabalık vardır ki oturacak hiçbir yer yoktur. Gözyaşı ve insanların terleri göller oluşturur. Yüzlerine kadar bir su birikintisi oluşur. O yer o kadar dehşetli, acımasız bir gündür ki, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların halini görünce artık dayanamaz. Ve o bekleme esnasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hesabın başlaması için secdeye kapanır. Allah'a dua eder ve şefaat ister. Efendimiz aleyhissalatü vesselamın ilk şefaati hesabın başlaması içindir. Çünkü beklemek ateşten daha şiddetlidir. Sonra Cenab-ı Allah ona, "Ey Muhammed, başını kaldır. İşte istediğin verilecek. Şefaat et. Şefaatin kabul olunacaktır" buyuracaktır. O da Yüce Allah'a dua edecek. Allahü Teala da onun duasına icabet edecektir. Bundan sonra kullar arasında muhakeme ve muhasebe başlayacaktır. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, o gün herkes yalın ayak, çırılçıplak getirilecek. Evvela İbrahim aleyhisselam, sonra da bana cennet libası giydirilecek. Sonra Allah'ın sağında bir makamda dikileceğim. Orada bana evvelin ve ahirin gıpta edecek. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, İnsanlar kıyamet günü yalın ayak, çırılçıplak, sörpük ve sartık, ter, gem gibi boğazlarına takılmış ve kulak tozlarına çıkmış bir halde haşrolunurlar buyurdu. Hadisi rivayet eden Hazreti Sevde diyor ki, bunun üzerine ben, ey Allah'ın Resulü, eyvah, o ne sefillik, İnsanlar birbirinin ayıbına bakacaklar dedim. Hazreti Peygamber aleyhisselam, hayır, insanlar o gün bunları göremeyecek kadar kendileriyle meşguldür buyurdu. Ve o gün onlardan her bir kişinin kendisine yetecek kadar işi ve derdi vardır mealindeki ayeti okudu.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, üç sınıf vardır ki mahşer günü Allah onlarla konuşmaz, yüzlerine bakmaz, onları temize çıkarmaz. Hem de onlar için can yakıcı bir azap vardır. Kimlerdir bunlar ya Resulallah? Elbisesini kibir ve gururdan dolayı kurula kurula sürüyen, verdiğini başa kakan ve malını yalan yeminle pazarlayan, o gün insan sınıflarından her birini rehberleriyle izinden gittiği kimselerle birlikte çağıracağız. Artık kimin kitabı sağ elinden verilirse onlar kitaplarını en küçük haksızlığa uğratılmayarak okuyacaklardır. Herkese amel defterini oku denilecek. Her insan da amel defterinde neler yazılı olduğunu anlayacaktır. Yüce Allah, kula bugün şahit olarak nefsin ve şahitler olarak kiramen katibin melekleri kafidir der. Ve sonra ağzı mühürlenir ve azaları dünyada neler yaptıklarını anlatır. O gün onların ağızlarını mühürleriz. İşleyip kazandıkları bize elleri söyler. Ayakları da şahitlik eder denilir buyurur. Sonra emrolunur da o kişi yüzüstü cehenneme atılır. Bu defa ilim öğrenmiş, öğretmiş ve Kur'an okumuş bir kişi huzura getirilir. Allah ona da verdiği nimetleri hatırlatır. O da hatırlar ve itiraf eder. Ona da peki bu nimetlere karşılık ne yaptın diye sorar. İlim öğrendim, öğrettim ve senin rızan için Kur'an okudum cevabını verir. Yalan söylüyorsun. Sen alim desinler diye ilim öğrendin. Ne güzel okuyor desinler diye Kur'an okudun. Bunlar da senin hakkında söylendi buyurur. Sonra emrolunur. O da yüzüstü cehenneme atılır. Daha sonra Allah'ın kendisine her çeşit mal ve imkan verdiği bir kişi getirilir. Allah verdiği nimetleri ona da hatırlatır. Hatırlar ve itiraf eder. Peki ya sen bu nimetlere karşılık ne yaptın buyurur. Verilmesini sevdiğin, razı olduğun hiçbir yerden esirgemedim. Sadece senin rızanı kazanmak için verdim, harcadım der. Yalan söylüyorsun. Halbuki sen bütün yaptıklarını ne cömert adam desinler diye yaptın. Bu da senin için zaten söylendi buyurur. Emrolunur, bu da yüzüstü cehenneme atılır.
Mahşerde hesabın ilk sorgusu namaz olacaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kıyamet gününde kulun hesaba çekileceği ilk ameli onun namazıdır. Eğer namazı düzgün olursa işi iyi gider ve kazançlı çıkar. Namazı düzgün olmazsa kaybeder ve zararlı çıkar. Şayet farzlarından bir şey noksan çıkarsa aziz ve celil olan Allah, kulumun nafile namazları var mı bakınız der. Farzların eksiği nafilelerle kapanır. Sonra diğer amellerinden bu şekilde hesaba çekilir. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, kıyamet günü aziz ve celil olan Allah şöyle buyuracak. Ey Ademoğlu! Ben hasta oldum, beni ziyaret etmedin. Kul diyecek, ey Rabbim! Sen Rabbül Aleminken ben seni nasıl ziyaret ederim? Allah-u Teala diyecek, bilmedin mi? Falan kulum hastalandı fakat sen onu ziyaret etmedin. Bilmiyor musun? Eğer onu ziyaret etseydin yanında beni bulurdun. Allah-u Teala diyecek, ey Ademoğlu! Ben senden yiyecek istedim ama sen beni doyurmadın. Kul diyecek, ey Rabbim! Ben seni nasıl doyururum? Sen ki alemlerin Rabbisin. Allah diyecek ki, benim filan kulum senden yiyecek istedi, sen onu doyurmadın. Bilmez misin ki, eğer sen ona yiyecek verseydin, beni onun yanında bulacaktın. Allahü Teala diyecek, ey Ademoğlu, ben senden su istedim, sen bana su vermedin. Kul diyecek, ey Rabbim, ben sana nasıl su içirebilirim? Sen ki alemlerin Rabbisin. Allahü Teala diyecek, filan kulum senden su istedi, sen ona su vermedin. Bilmiyor musun? Eğer ona su vermiş olsaydın, onun yanında beni bulacaktın. Resulullah aleyhisselatü vesselam buyurdular ki, kıyamet günü mizanın yanında, o terazinin yanında dururken, ümmetimden bir genç getirilecek. Melekler onun yüzüne arkasından kamçılarla vuracak. O da bana sarılacak. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sana sığındım diyecek. Ben diyeceğim ki, ey Rabbimin melekleri, bu ne günah işlemiş? Diyecekler ki, bu Ramazan'a yetiştiği halde Ramazan'da günahlara devam etti ve tövbe de etmedi. Allah da ona aniden ölüm nasip etti. Hiç tövbe de edemedi.
Sen Kur'an okur muydun? Soracağım. Öğrendim ama unuttum. Sen ne kötü bir gençsin. Sen ne kötü bir delikanlısın. Fakat ben ona şefaat edeceğim. Genç bana yapışmış beni bırakmıyor. Melekler de ona yapışmış onu bırakmıyor. Onu azaba götüreceğiz diyorlar. Bu sefer ben Rabbime yöneleceğim. Ya Rabbi, şefaat hakkımı kullanmak istiyorum. Sen bana bu izni verdin. Bu genç yapmış bazı günahlar ama buna ben şefaat etmek istiyorum. Allahü Teala'dan nida gelir. Ey benim peygamberim, ben seni kırmam ama bunun davalısı var, hasmı var. Kimdir ya Rabbi? Ramazan ayı. Ramazan ayı gelmiş, ben bundan davacıyım diyor. O zaman ben diyeceğim ki, kimden Ramazan ayı davacıysa ben ondan uzağım. Ben ona bir şey yapamam. Böylece bu delikanlı cehenneme götürülür. Biz kıyamet gününe mahsus adalet terazileri koyacağız. Artık hiç kimse hiçbir şeyle haksızlığa uğratılmayacaktır. O şey bir hardal tanesi kadar bile olsa onu getirir mizana koyarız. Hesapçılar olarak da biz yeteriz. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, kıyamet günü hak sahiplerine haklarını mutlaka eda edeceksiniz. Öyle ki boynuzsuz koyun için boynuzlu koyundan kısas alınacak. Taşa niye bir başka taş üstüne yüklenip kaldığından, adamın adamı niye yaraladığından sorulacak. Ebu Hureyre der ki, biz şunu da işittik. Kıyamet günü kişiyi tanımadığı birisi yakalar ve der ki, sen beni hata ve münker işlerken görüyordun. Fakat ondan men etmiyordun. Günahkar kimse ister ki o gün azabından kurtulabilmek için oğullarını, hanımını, kardeşini, kendisini koruyup barındıran bütün ailesini ve yeryüzünde kim varsa hepsini fidye olarak versin de tek kendini kurtarsın. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki, kıyamet günü ölüm alaca bir koç suretiyle getirilir. Cennetle cehennem arasında durdurulur. Ey cennet ahalisi! Sizler bunu tanıyor musunuz denilir. Cennetlikler hemen başlarını kaldırıp bakarlar ve evet bu ölümdür derler. Sonra ey cehennem ahalisi! Sizler bunu tanıyor musunuz diye sorarlar. Onlar da başlarını kaldırarak bakarlar ve evet bu ölümdür derler.
Bunu takiben koçun kesilmesi emrolunur ve derhal boğazlanır. Bundan sonra ey cennet halkı, cennette ebedi yaşayacaksınız. Artık ölüm yoktur. Ve ey cehennem halkı, sizler de ebedisiniz. Artık ölüm yoktur denilir. Ebu Hureyre anlatıyor. Ashab, Resulullah Aleyhisselam'a, ey Allah'ın Resulü, kıyamet günü Rabbimizi görecek miyiz diye sordular. Peygamber Efendimiz, bulutsuz bir günde öğle vaktinde güneşi görme hususunda bir itişip kakışmanız olur mu diye sordu. Ashab, hayır deyince, bulutsuz dolunaylı gecede ayı görmekte itişip kakışmanız olur mu diye tekrar sordu. Ashab yine hayır deyince, nefsim yedi kudretinde olan Zat-ı Zülcelal'e yemin olsun. Rabbinizi görme hususunda da hiçbir itişip kakışmanız olmayacak. Tıpkı güneş ve ayı görmekte itişip kakışmanız olmadığı gibi. Böylece kul Rabbi ile karşı karşıya gelecek. İbni Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Bir adam bana kıyamet günü Allah'ın kişiye hususi kitabı hakkında ne işittin diye sordu. Şu cevabı verdi. Resulullah aleyhisselam buyurdu ki, mümin Rabbine yaklaştırılır, öyle ki Allah onun üzerine himayesini indirir ve günahlarını itiraf ettirir. Ona sorar, şu şu günahlarını biliyor musun? Mümin kul iki kere, evet ey Rabbim, biliyorum der. Allah da, dünyadayken bunları örterek seni teşhir etmemiştim. Bugün de onları senden affediyorum buyurur. Mahşerde Peygamber Efendimiz'e gayet büyük bir havuz ihsan buyurulacak ki bunun büyüklüğü boyu Medine ile Sana arası kadar veya Şam'ın bir kasabası olan Eyle ile Sana arası kadar bir mesafedir. Suyu sütten daha ak, kokusu miskten daha güzel ve baldan daha tatlıdır. Kupaları da gökteki yıldızlar kadardır. Ondan bir defa içen bir daha susamaz. İmam Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadiste Enes bin Malik radıyallahu anh şöyle demiştir. Kıyamet gününde Resulullah aleyhisselam'dan bana şefaat etmesini istedim ve o bana ben bunu inşallah yapacağım buyurdu. Ben ey Allah'ın Resulü seni nerede arayayım diye sordum. Resulullah aleyhisselam beni arayacağın yerin ilki sıratın yanıdır buyurdu. Ben orada seninle karşılaştığımda seni nerede arayayım dedim. Resulullah aleyhisselam bu sefer beni mizanın yanında ara buyurdu.
Ben tekrar, eğer sana orada da ulaşamazsam dedim. Resulullah, beni havzın yanında ara. Çünkü ben bu üç yerden ayrılmam buyurdu.